Söyle, ne olacaksın büyüyünce diye sorulan sorular tarih oldu ama senin kafan hala dolu. İşte benim, işte senin, işte onun diye paylaşıyorsun hayatı üç kuruş sevginle. Ne? O da mı aldattı seni? E ne kaldı geriye? Bak sen klasik bir tablosun dostum. Ne yaparsan yap boşsun. Tamam okumuşsun ama yetmez sadece dertler bunlar bitmez. Çıkacaksın kabuğundan, bunalımdan, kurtaracaksın kendini. Ona göre yaşamayı bileceksin, bırakıp döneceksin gerçeklere ama önce bir kadın çizeceksin. Onun gibi bırakıp gitmeyecek, saklayıp gömeceksin. Kimseler sevemeyecek. Uuu.